Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyet gösteren Ali Bey var. Ali Bey'den değerli bilgilerini hep birlikte alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ali Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler, bizlerdeyiz. Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? İzleyicilerimize, bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Efendim ben Ali Başçeşme. otuz yıldır ben bu işin içindeyim. Restoran, yirmi beş yıldır restorançılık yapıyoruz. beş yıldır da e, tabldot üzerine çalışıyoruz. Fabrikasyon yemek yapıyoruz.
beş yıldır toplu yemek dağıtımı yapıyorsunuz. Peki burada hangi faaliyetleri gösteriyorsunuz? Yemek yelpazeniz, çeşitleriniz nelerdir?
Efendim biz e, aylık menümüzü belir-, belirliyoruz. Ondan sonra e, gıda mühendisimizle biz bunun e, beraberce menümüzü hazırlıyoruz. E, kalori hesabımız yapılıyor. Ondan sonra e, yemek verdiğimiz yerlere menülerimizi gönderiyoruz. Herkes ne yediğinden emin olmuş oluyor.
Menülerimiz aylık hazırlanıyor. Peki istek üzerine menü de çıkarabiliyor musunuz?
Tabii ki bizi bir gün önceden ararlarsa istek üzerinde menü hazırlıyoruz.
Peki hangi tür organizasyonlara ev sahipliği yapıyorsunuz?
E, hemen hemen insanların ihtiyacını görecek her şekilde hizmet verebiliyoruz. E, atıyorum düğün yemeği, mevlüt yemeği, sünnet yemeği, e, kına yemeği. Bunun içinde hepsi geçerli oluyor. Sonuçta biz endüstriyel yemek hizmetleri veriyoruz.
Tüm özel organizasyonlara ev sahipliği yapabiliyorsunuz. Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Sizin diğer firmalardan farkınız nedir Ali Bey?
Efendim biz bu işi zaten ailece yapıyoruz. Benim kırk yıllık bir geçmişim var. Belki de kırk beş yıl oldu. Ee, yemeği kendim hazırlıyorum ve severek yapıyorum bu işi. Diğer firmalardan farkımız bizim hiçbir zaman aşçımız değişmiyor. Sürekli hep kendim yapıyorum ve severek yaptığımdan dolayı, e, yani sevgimi yemeklere hissettiriyorum ben bunu. Gelen müşterilerim zaten hep böyle söyler. Bugün çorbanız çok güzeldi, işte yemeğiniz çok güzeldi. Bize hep teşekkürle dönüş yapabiliyorlar.
Buranın aşçısı sizsiniz. Bütün yemekleri siz hazırlıyorsunuz.
E, zaten e, bir yemeğin güzel oluşu hazırlığından geçiyor. Ben e, bu yemekleri yaparken zaten ilk önce malzeme alışlar, alışverişine çok dikkat ediyorum. Nerede güzel malzeme var, benim ihtiyaçlarımı nereler görüyor, ben oralarla çalışıyorum. Kasaplarım da buna dahil. Yani en az üç tane kasapla çalışıyorum ki birinin etini beğenmezsem diğerinden alayım diye.
İşinizi özenle severek yapıyorsunuz. Peki Ali Bey, biliyorsunuz ki dünya çapında bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Siz hijyene nasıl dikkat ediyorsunuz?
Ben evden çıkarken zaten evden bütün e, temizliğimi yaparak çıkıyorum. Hatta evin kapısını peçeteyle tutarak kapatıp çıkıyorum.
İş yerine geldiğimde de zaten ilk kapıdan girişim ilk önce ellerimi temizlemek oluyor zaten. Kıyafetimi değiştirmek oluyor. Eee, elemanlara da aynı şekilde söylüyorum. Yani, eee, gittiğiniz yerlere dikkat edin. Gelirken de temizliğinizde dikkat edin diye. Yani biz bu, ııı, pandemiyi inşallah sağlıklı bir şekilde atlatacağız. Yemeklere başlamadan önce herkes, eee, beden temizliğine çok dikkat ediyor. Aynı zamanda, eee, seçtiğimiz yemeğe göre, eee, sebzelerimizi yıkamaya ve temiz olmaya çok gayret ediyoruz. Ama yemek yapım aşamasında hepimizde bone, eee, aynı zamanda kıyafetlerimiz oluyor, elimizde eldivenlerimiz de oluyor. Aynı zamanda yemeklerimizi doldururken bizde silikonlu kapaklar oluyor. Taşımalı yemeklerde kapağı kapatırken bir de aynı zamanda streçle etrafını döndürüyoruz ki hem hava almasın hem yemekler sağlıklı bir şekilde ve sıcak ye-, bir şekilde yerine ulaşsın diye.
Özenle, hijyenik bir şekilde, temiz bir şekilde yemeklerimizi hazırlıyoruz. Aynı zamanda müşteriye yemek gidene kadar soğumasın diye de güzel bir şekilde streçliyoruz, hazırlıyoruz. Peki bunu kaç kişilik bir ekiple yapıyorsunuz?
Efendim, eee, biz şu an için on kişilik bir ekibiz. Zaten her türlü sorumluluk bana ait ama sorumlu aynı zamanda yemeklerimizi dağıtan elemanlarımız, şoförlerimiz, eee, bulaşık yıkayan bayan elemanlarımız oluyor. Ama dediğim gibi on kişi şu an için yeterli. Ama biz, e, işimizi büyütmeyi düşündüğümüzden dolayı ileride bize bu on kişilik eleman yetmeyecektir.
Peki on kişilik ekiple günde kaç kişilik yemek çıkarabiliyorsunuz?
Efendim şu an, e, günde bin beş yüz ile iki bin arası yemek yapıyoruz. Ama dediğim gibi bu ileride daha inşallah yükselecek. E, bizim elemanımız da yükselecek, yemek sayımız da yükselecek. Buna inanıyorum.
Evet Ali Bey, sohbet esnasında da sizlerle konuştuk. İlerleyen dönemlerde yapacağınız planlar var. İzleyicilerimize de bunlardan bahseder misiniz?
Efendim biz şu an için, e, merkezde hizmet veriyoruz. on kişiyle bin beş yüz kişiye hizmet veriyoruz. Ama biz organizeye geçtikten sonra Allah izin verirse otuz kişiyle en azından beş bin yemek yapmayı düşünüyoruz. Daha çok kişiye istihdam sağlamak istiyoruz. Onlara, e, sağlıklı yaşam vaat ediyoruz. Tabii inşallah bu pandemi de gittikten sonra daha sağlıklı bir şekilde çalışacağız. Biz orada tamamen bu işi kurumsallaşma yönünde ilerlemek istiyoruz. Ama hepsi birden olmuyor biliyorsunuz. Çok çalışacağız. İnşallah o zaman istediğimiz rakama ulaşacağız.
Peki Ali Bey, bu güzel hizmetten izleyicilerimiz, müşterilerimiz yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki zaten Çeşme Yemek adına web sitemiz var. Oradan bize rahatlıkla ulaşabilirler. Yani eleştirilerini de yazabilirler, teşekkürlerini de yazabilirler. Eleştiriye açığız zaten.
Peki Ali Bey, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim öncelikle Star T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettikleri için. Zaten bu işte bizim bir kırk yıllık bir geçmişimiz var. Onun dolayı müşterilerimize de şunu söylemek istiyorum. Yani özel günlerinde kendilerini yormasınlar.
Bize e, bir telefon etmeleri veya web sitemizden bize ulaşmaları yeterli. Biz onlara gereken menüyü sunacağız, gereken kolaylığı göstereceğiz. Zaten kırk e, senenin bir e, birikimi var. Onları konuklarıyla çok hoş bir zaman geçirmeleri için biz elimizden geleni yapacağız.
Ali Bey'e verdiği değerli hizmetler ve verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.